Simoş, Hı. Ya beni beğenmezse?
Ya sen önce bir Enis'i beğen de.
Enis. Ben onu yaklaşık bir on saat önce beğendim zaten Simoş.
Ya moruk sen bir rahat ol. Bu kız öyle bildiğin kasıntı tiplerden değil ya. Bak bir gelsin, görürsün muhabbet böyle kendiliğinden akacak. Bu ortak nokta konusunda da bence yüzde yüz uyuşursunuz kardeşim. Yüzde yüz ya. Güven bana.
Tamam abi gelsin. Gelsin.
Bak geldi. Ya böyle hiç Türk erkeklerine benzemiyor. Öyle Barcelona'dan, Berlin'den falan gibi. Hoş geldiniz. Şöyle buyurun. Merhaba Enis'ciğim. Sana bahsettiğim arkadaşım Başak. Ee, ben sizi yalnız bırakayım.
Bak bak moruk bak şundaki asalete bak ya. Yürüyüşteki asalete bak kuğu gibi. Hoş geldin Sultancığım. Bu arkadaşım Bülent. Bülent, bu da Sultan.
Hoş geldin. Ee, oturmaz mısın?
Otururum.
Otur.
E hadi o zaman. Ben görevimi tamamladığıma göre size şimdiden afiyet olsun.
Nasılsın?
İyi.
İyi.
Seni siyah saçlı hayal etmiştim.
Ha, evet, bir ara öyleydi. Olmamış mı şimdi böyle?
Gözlerin güzelmiş ama.
Teşekkür ederim.
Norveç'te bir kız arkadaşım vardı. Ona benziyorsun.
Evet. Şimdi bu iyi bir şey mi bilemedim ben tabii.
Eh işte, idare eder bir şey.
Hakan ya vallahi ne iyi ettik de geldik. Valla bize de eğlence oldu.
Değil mi?
O resimlerle yıllar sonra tekrar karşılaşırım. Aradan kaç yıl geçmiş ama tüylerim her seferinde diken diken olur. Bir kadının gençlikten olgunluğa geçiş süreci, çelişkileri, taban tabana zıtlık hallerini, bedeni ve etrafındaki bütün bedenlerle barışık olma hali.
Asla yozlaşma üstünden değil.
Evet.
Tamamen samimi.
Hı hı.
Ya siz? Hangi işini beğenirsiniz?
Kimin?
Dorothy Iannone?
No. Ben de tanımlanamadı.
Simay. Plastik sanatlarla ilgilendiğinizi söylemişti.
İlgileniyorum. Evet, çok ilgileniyorum. Hatta Van Gogh Müzesi'ne gitmiştik. Yani takdir edersiniz ki kafam açıldı. Oradan çıkmak istemedim. Bir de Prag'da Kafka Müzesi. Ben bunun...
Anladım. Turistik mekanlar. Klasik.
Yok canım, ne alakası var? Sadece üç gün iznimiz vardı. Biz anca o konuya kadar gelebildik.
Sizi Prag'da ağırlamak isterim. Hatta önümüzdeki hafta orada olacağım. Bana eşlik edebilirsiniz.
Gerçekten mi?
bin beş yüz avroya iki günlük sanat galerisi turu. Yalnız isminizi yazdırmanız gerekecek. Size asistanımın mail adresini vereyim.
<laughs> Benden ücret almayacaksınız herhalde.
Olur mu canım öyle şey? Sadece sen ödeme yapmıyorsun. Katılan herkes.
Vay be, yani sen altı sene evden çıkmadan nasıl yaşadın?
Altı değil, dokuz aslında. Üç senede sınava hazırlandım. Ama TUS'a hazırlanırken arada çıktım biraz. Hem iki haftada bir sinemaya da gittim. Bir tane arkadaşım bile oldu.
Erkek arkadaşın mı?
<laughs> Evet, erkek.
Sevgilin yani. Garip. Ee, tatlı olarak ne istersin?
Sen ne yemek istersen ben de onu yiyeceğim.
Emin misin? Yani özel olarak istediğin bir şey varsa onu söyleyelim.
Evet, eminim. Özellikle sen ne yemek istiyorsan ben de onu yemek istiyorum.
Hadi bakalım.
Ya Simay. E, gülüyor bunlar.
Ay biraz bir bekle, bir zaman ver ya. Bir rahat ol, bir sabret, cool ol, çiçek ol.
Çiçek ne be?
Hadi bakayım, çiçek.
Aslında bir ilişki kurmak kadınla erkek arasında. Tepelerde el ele dolaşmak. Bazen ayrılıp değerli taşlar toplamak. Ve sonra bunları paylaşmak.
Bazen yarışmak, bazen ağaç altında birlikte.
Evet. Azıcık daha yavaş söylerseniz ben bunları bir not alacağım.
Ee?
Öyle.
Nasıl? Yani anlat biraz.
Ne anlatayım?
Mesela bir günün nasıl geçiyor?
Hmm. Sabah beşte uyanırım. Akşam yiyeceklerimi pişiririm. Sonra işe giderim. Gelirim. Uyurum. Uyanırım. Sonra yine beşte kalkarım. Ertesi gün yine aynı.
Heh. Söyleyeyim, ben not alıyorum. Hı hı. Buyurun lütfen.
Peki tatil günlerinde?
Hmm. Tatil günlerinde kendimi şımartırım biraz. Mesela sabah altıda kalkarım. Altı buçuğa kadar da yatakta böyle tablette takılırım.
Çok keyifli görünüyor.
Misal, Viktoryen dönem şiirlerinin bu denli etki yaratması, İngilizlerin sözlü anlatıma verdiği önemden ileri gelir. Bir de saraylı aşk dediğimiz olgu var. Tabii ki. Kadının yüceltildiği. Başak, Başak. Pardon, bakar mısınız? Bakar mısınız diyorum.
Kavga var galiba. <laughs>
Ya ne? <laughs> Buna da mı? Kavga var ya her şey.
Burada bir yetkili yok mu?
Her şey. Buyur arkadaşım.
Bülent Bey, lütfen kavga etmeyin. Bende sosyal şiddet anksiyetesi var.
Tamam, o zaman birazcık geride beklesen. Buyur.
Hanımefendi uyuyakaldı. Dürter misiniz lütfen?
Başak.
Misal Victorian. Bülent. Sen kimsin be?
Arkadaşım sen kimsin?
Merhaba, ben Bülent Bey'le arkadaş oldum. <laughs>
Bu ne biçim bir muamele? Bu nasıl bir yetkili hali?
Ay yeter. Bıktım sizin şu olma hallerinizden ya, navigasyon gibi. Ben bir yaşındayken bile sizden daha hızlı konuşuyordum. İçimi kıydınız artık. Kıy kıy kıy. Yeter.
Söylemlerim sizin için fazlaca epik gelmiş. Ancak ben daha fazla Viktoryen
Sen öyle bir indir de efendi tarzda. Benim asabımı bozma.
Sen hangi sıfatla benden böyle bir talepte bulunabiliyorsun söyler misin?
Hanımefendinin sevgilisi sıfatıyla.
Ne?
Sultancığım gel canım, biz seninle bir bahçeye çıkalım gel.
Enis'ciğim biz de senle.
Son derece nahoş bir ortam içerisindeyim.
Ben sana başka...
Bu yapılan hareket hiç hoş değil.
Sen nereden buldun bu düşük bütçeli Natalie Portman'ı acaba?
Sen bu miadı dolmuş adamı nereden buldun acaba? Urartu Kılıç sergisinden mi?
Yemin ediyorum içim şişti, yeter.
Vallahi...
Ya tamam. Ben sanattan anlayan adam istemiyorum. Ben sevmekten anlayan ve beni seven adamı istiyorum.
Hı. Ben de bu gür sesli ve güçlü kadının
Bence biraz tırmalasak bir ortak nokta bulabiliriz ha?
çıkmasın. Ben seni bir daha bırakmam ki.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster, bana ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.